Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu videoda arkadaşlar GeForce Experience uygulamasında yaşadığımız bir hatayı ve bunun çözümünü anlatacağız. Bu hata nedir arkadaşlar? Şu gördüğünüz kısımda oyun ayarları alınamamıştır. E, lütfen daha sonra tekrar deneyin gibi bir hata çıkıyor. Ve burada hiçbir ayarları göremiyoruz. Ee, bunu nasıl çözebiliriz arkadaşlar? Bunun birkaç çözüm yöntemi var. İstersen ilk başta ondan bahsedeyim. Sırasıyla arkadaşlar sürücüler kısmına bir geliyorsunuz. Ee, uygulamayı yeni kurduysanız ve bilgisayarınız daha öncesinden bu e, sürücüyü kurduysa e, tekrar arkadaşlar bu uygulama üzerinden e, sürücüyü kurarsanız arkadaşlar sorun çözülebiliyor. Benim ilk e, daha önceki bu sorunu yaşadığımda çözüm yöntemi bu olmuştu. E, şu an arkadaşlar e, bu şekilde çözemedim. Onda nasıl çözdüm? Yine buradan ayarlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Oyun ve uygulamalar kısmına giriyoruz. Şuradaki arkadaşlar konum e, tarama konumlarını kaldırıyoruz. Onları kaldırıyoruz teker teker. Şimdi tara diyorsunuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi üç oyun uygulama bulundu diyor. Sonrasında e, tekrar kısma gelip arkadaşlar şuradan tüm uygulama ve oyunları optimize et diyorsunuz. Muhtemelen yine şu gördüğünüz sayfa gelmemiş olabilir. Ee, bunun için bilgisayarı kapatıp komple kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ee, yeniden başlat deyip yine Windows açıldığında uygulamamıza giriyoruz. Ee, muhtemelen arkadaşlar daha sonrasında bu gördüğünüz gibi oyun ayarları alınmış bir şekilde karşınıza çıkıyor. Yani ben bu şekilde çözdüm arkadaşlar. Umarım ki sizin de işinize yarar, sorununuzu çözersiniz. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp abone olursanız seviniriz. Ee, daha sonra başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.